Efendim?
Ya Fatih, sen izliyor musun şu anda bu Antemiz'i ya?
Yok, dışarıdayım müsaadenizle. Bir saniye. Deniz Antemiz.
Evet.
Açtım, şimdi açtım. Oo.
Ya adam ya Fatih, yani siz var ya ne yaptığınızın farkında değilsiniz ya. Yani adam şu anda sanki Türkiye'de bitmiş, hiç başka komedyen kalmamış. Vatan Şaşmaz, Cem Yılmaz, bu adamlar ülkeyi terk etmiş. Buna mı kaldı ya?
Ama efendim yeni komedyen çıkarsa dendi.
Ya vermek mecburiyetinde misin? Vermek mecburiyetinde değilsin ki bunu.
Baby TV canlı yayınlamış. Nickelodeon canlı yayınlamış.
Ben şimdi açıyorum Nickelodeon, bakıyorum. Ben hiç sanmıyorum Nickelodeon şu anda bunu canlı versin Fatih. Günde 3 kere arıyorum ben Nickelodeon'u. Böyle bir sıkıntı, bir problem de yaşamıyorum.
Haklısınız. O bizim ayıbımız olmuş.
Ya adam yani şu anda bak sahnede mutlu aşk yoktur diyor ya. Yani bu ülkede hiç yani bir yastıkta komanan kimse yok.
Estağfurullah.
Kalmamış. Bu adama mı kaldı ya? Ya manifesto bu adam, yani bu yenilir yutulur laflar değil bunlar ya.
Haklısınız.
Rezillik ya. Böyle bir şey olur mu ya? Adam
Yok, ben onu hemen çektireyim, kaldırsınlar. O bizde yani, ben de o. Onu öyle yapalım. En kısa zamanda. Evet.
Evet.
Efendim?
Alo.
Bir şey dediniz zannettim efendim.
Hayır sen, ben son kapatmadan bir şey söyledim sana.
Yok ben
Ben bir şey demedim. Ben dedim Fatih dedim herhalde dedim bana dedim biraz bir şu kafamı toplamaya yardım edecek bir iki laf bir şey söyleyecek herhalde dedim, kapatmadan dedim. Özlüyorum da anasını satayım, burnumda tüttünüz. Bak ne oldu ne Şubat sonu Karacaahmet pikniğinden beri görmüyorum da istiyorum. Göreyim yüzünü gözünü koklayayım sarılayım istiyorum ama siz böyle yaptığınız zaman bu böyle olmuyor Fatih. O zaman bu ülkede hiç iyi bir şey olmuyor gibi bir durum çıkmıyor mu ortaya Fatih ya?
Ben o zaman ne doya doya aşkımı yaşayabiliyorum. Yani soğuyorum Fatih. Bu bizim ilişkimize zarar veren bir şey oluyor. Ben seni gördüğüm zaman bunlar yok gibi davranamıyorum ki. Sahtekarlık yapmış olurum yani. Sahtekarlık yapayım mı istiyorsun yani?
Ben sizi hala seviyorum efendim.
Lütfen.
Alo?
Boncuk boncuk ağlıyorum yani. Bunu bana lütfen Fatih, bunu yapma ya.
Tamam.
BDP ile MHP'yi değiştirin.
Emredersiniz. Çok emredersiniz.
Bak. BDP ile MHP'yi değiştirin.
Tamam.
Bu adamı da çıkartın Fatih. Böyle bir şey olmaz ya.
Tamam.
Böyle bir saçmalık olmaz ya.
Emredersiniz efendim. Ben hemen şey yapayım.
Hadi. Kim varsa öpüyorum.
Başla.